Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram'dan bana soru sorun demiştim. Sorduğunuz sorular var, onları konuşacağım. Nisan'ın yeşiline döndüm. Yeni kitabım mı çıkıyor? Evet. Suyu o kadar kötü kokuyor ki. Aa! Sorular hep şey, herkesin aklında tek bir soru var, o hangi kitap? Bakın bende ne var? Dünya genelinde kağıtta ham madde eksiği var. Siyah bir gecede yalnızdım aydan bile beyaz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ailenizin biricik konuşamadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ailenizin biricik Booktuber'ı, Bookstagram'ı. Fıstığı geldi. Bugün baştan aşağıya bir fıstığım, yeşiller içindeyim. Bugün yeşil giyinmek istedim ama belki psikolojik olabilir her şey. Çünkü bugün Survivor finali var. Nisan'ın yeşiline döndüm. Biraz yeşilim bugün. Kesin başörtüm yine yamuk, o yüzden şöyle çekeyim. Bugün vlog çekeceğiz. Dışarıda her zamanki gibi çalışma var. Çünkü bir YouTuber'ın evinin yanında her zaman kesinlikle bir inşaat çalışma olur. Yani bu vazgeçilmez bir şeydir. Bugün ofiste birazcık vlog çekeceğim. Kahve yapacağız, sohbet edeceğiz. Aynı zamanda Instagram'dan bana soru sorun demiştim. Sorduğunuz sorular var, onları konuşacağız. Yeni kitabım mı çıkıyor? Evet. Ne kitabı çıkıyor? Ne oluyor? Merak ettiğiniz her şeyi de cevaplayacağım bu videoda. Bir yandan da işlerimizi yapmaya başlayalım. İlk önce kahve içmem lazım ve kahve için sipariş vermem gerekiyor. Benim bu kamerayı nereye koymam lazım? Simsiyah bir gecede yalnızdım, aydan bile beyaz. Onu ilk gördüğümde dedim bu kız lütfen biraz benim olabilir mi? Bunu nereye koyacağım? <laughs> Kamerayı koyacak bir yer bulamayıp dolabın içine yerleştirmem. Işıkları açalım. Simsiyah bir gecede yalnızdım aydan bile beyaz. Selam. Şimdi ilk önce kahve içmek istiyorum. Kahve yapabilmek için de süt sipariş vermem lazım. Ice latte falan yapacağım. Süt yok. Milattan önce kalma bir süt var. O yüzden hemen videomuz başlamadan önce ilk önce süt sipariş verelim. Hem badem sütü alacağım hem normal süt alacağım. İkisi yeter herhalde. Başka bir ihtiyacım var mı? Bilmiyorum. Simsiyah bir gecede yalnızdım aydan bile beyaz. Buldum. Badem sütünü de buldum. Onu da alıyorum. Oha, peki getirin şey demesi. 30-35 dakika sıra beklemeniz gerekiyor demesi. Okey, beklerim de yani 35 dakika ne? Getirin amacı hızlı getirmek değil mi? Bu ne yoğunluğu? Ha, burada çiçeklerim var. Şeyda bana yeni çiçek aldı dün. Bu da ofisteki diğer bir önceki vlogda görmüş olduğunuz <laughs> kendime aldığım lilyumlar. Çürümüşler. Onu çöpe atacağım. Buna su koyacağım. Evden getirirken susuz bir şekilde getirdim. Buna da su koymam gerekiyor. Burayı birlikte düzenleyelim diyorum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı.
Başörtüm yamuk duruyor ama değil. Vallahi değil. Neyse şimdi sorularınıza bakalım. Bir yandan sorularınızı cevaplayalım. Bir yandan şu çiçekleri temizleyelim. Bir yandan sütümüzün gelmesini bekleyelim. 30-35 dakika diyor ama. İlk soru. Güllerin İhaneti'nin devamı ne zaman gelecek? Adı ne olacak demiş. Yıldızların Laneti serisinin ikinci kitabı Güllerin İhaneti'ydi. Üçüncü kitabın ismi daha kesin değil. Bazı eksiklikler var isminde. Bir kısmı hazır, bir kısmı değil. Karar veremedim daha. O son dakikaya kadar hiç belli olmayabilir. Ya da son dakika değişebilir. Ay. Şu lilyumun tohumlarından çıkan boya. Aa, mumlarımın üzerine de dökülmüş. Bunu şöyle yapalım. Şöyle çevirelim. Simsiyah bir gecede yalnızdım aydan bile be. Ay suratıma su sıçradı ya. Tamam. Suyu o kadar kötü kokuyor ki çiçeğin. Aa, konuşmayı unuttum. Aa. Herkes onu soruyor. Yıldızların Laneti serisinin 3. kitabı ne zaman çıkacak? Güllerin İhaneti'nin devamı ne zaman gelecek diye soruyorsunuz. Büyük ihtimalle yıl sonuna doğru çıkacak o da. Yıl sonuna doğru yetişmezse Ocak Şubat olur. Yani bu yıl sonuna doğru, sonlarına doğru çıkarmak istiyorum ama daha yazmadım. Başka kitaplar yazıyorum. Geçen gün Instagram'da da bir kitabın spoilerını verdim. Köşeden böyle gösterdim. Beyaz kapaklı, siyah kenar boyaması olan bir kitap gösterdim. Şuraya fotoğrafını bırakırım. Bunu bırakacağım. Bu kitaptan spoiler verdim. Bu kitap yakın zamanda çıkacak inşallah. Aslında normal şartlarda şu çürümüş, bunu çıkaralım. O size gösterdiğim beyaz kapaklı siyah kenarlı kitabı çıkaramadım. Aslında şimdiye çıkmış, kapağı paylaşılmış, matbaaya gitmiş olması lazımdı. Ama tamamıyla benim tembelliğimden, üşengeçliğimden ve emin olamamamdan dolayı çıkarmamıştım. Çıkarsam mı acaba, şimdi mi çıkarsam, sonra mı çıkarsam falan diye bekletmiştim. İnşallah Kurban Bayramı'ndan sonra kitabın kapağını paylaşabilirim sizlerle. İnşallah o tarihe yetişir. Şu masayı güzelce temizleyelim. Bu arada çiçeğim çok güzel oldu. Şeyden aldığı çiçek çok çok yakıştı. Bir yandan sorularımızı cevaplamaya devam edelim. Spoiler verdiğim, ucunu gösterdiğim, kapağı hazır, sadece içinin işte dizgisinin falan hazır olmadığını söylediğim kitabın ismini şu anda söyleyemem. Çünkü ben çok pimpirikli bir insanım. Aslında bunu bile söylememem gerekiyor. Normal şartlarda bir kitabın her şeyi hazır oluncaya kadar, matbaaya gidinceye kadar sizlerle paylaşmıyorum. Kapağını göstermiyorum. Hatta yakın zamanda kitap çıkaracağım bile demiyorum. Kitabın matbaaya gittikten sonra basılma aşamasını söylüyorum. Çünkü benim biraz totemim gibi bir şey var. Hani yapacağın şeyi başkalarına söylersen olmaz gibisinden. O yüzden bir şeyi böyle çok dillendirmeyi, söylemeyi, yakında şunu yapacağım, bunu yapacağım demeyi sevmiyorum. İyi ki de dememişim. Mesela bu kitabın kapağı Şubat ayında hazırdı. Bu spoilerını verdiğim kitabın.
Ama her şeyi hazır olmasına rağmen Haziran oldu, hala çıkmadı. Normalde Haziran'da çıkarmak istiyordum. Hatta Haziran bitti neredeyse. Bu videoyu izlediğinizde bitmiş olabilir. Ve Haziran bitti ama ben o kitabı çıkarmayı Haziran'da planlıyordum. Eğer sizlere söyleseydim bunu, diyecektiniz ki hani Haziran'da kitap çıkıyordu, nerede Sena, verdiğin sözleri tutmadın. Şimdi de yine kurbandan sonra diyorum. Belki kurbandan sonraya da yetişmeyecek, bilemeyiz yani. Yine bir söz veriyorum ve çok korkunç bir şey. Daha önce hiçbir kitabımda söz vermedim. İşte Asel şu zaman çıkacak, Yıldızların Laneti bu zaman çıkacak demedim. Her şey hazır olduğunda yakında kitabım çıkıyor diye tak diye paylaştım sizlerle. Sorular hep şey, herkesin aklında tek bir soru var, o hangi kitap? Herkes Buz Krallığı mı demiş. Olabilir, olmayabilir de. Buz Krallığı olabilir, başka yazmış olduğum bir kurgu olabilir. Yıldızların Laneti 3 değil. Buna kesin emin olun. Asel'in ikinci kitabı asla değil. Herkes Asel mi falan demiş. Yok, Asel'in ikinci kitabı değil. Asel'in ikinci kitabı yok zaten, çıkmayacak. Yıldızların Laneti serisinin üçüncü kitabı da değil. Başka bir kitap. Yakın zamanda sizlere açıklayacağım, göstereceğim. Bu arada asla abartmıyorum. Kendi kitabım diye övmüyorum. Yıldızların Laneti serisinin kapaklarından 10 kat daha güzel bir kapak oldu. Böyle bir kapak yok yani Türkiye'de. Gerçekten müthiş bir kapak oldu. Öyle böyle değil. Gördüğünüzde inanamayacaksınız. Diyeceksiniz ki bu Sena Nur Işık'ın kapağı mı? Bu Türk bir yazarın kapağı mı? Gerçekten yurt dışında örneklerini çok gördüğümüz, o çok beğendiğimiz kapaklar gibi oldu. Zaten onlar böyle hani benim şeyimde, idolümdü. İşte bazı kapaklar vardı. Keşke bunlar kadar güzel kapaklarımız olsa falan diyordum. Aynen o tarzda bir kapak oldu. Yakın zamanda göreceksiniz inşallah. Neden Oscar'la Victoria'yı shiplemedin? Aa, Yıldızların Laneti serisiyle alakalı bir soru. Bunu beklemiyordum. Çünkü Oscar birazcık nasıl desem size, best friend, kanka gibi. Yani her kitapta bir aşık karakter vardır. Sevgili olurlar. Bir de kanka, best friend gibi çok samimi, çok anlaştığı karakterler olur ya. Oscar onlardan biri. Çok samimi olduğu, kendine yakın hissettiği bir karakter seçmek istedim. Victoria'nın William'la arasında zaten bir şeyler var. İkinci kitapta zaten yeni bir karakterimiz geliyor ve onunla da bir aşk üçgeni başlıyor aslında. Oscar artık aşk dörtgeni falan olurdu ve çok gereksizdi. Zaten Oscar böyle biraz daha kanka olabilecek bir karakterdi ve Oscar için farklı bir karakter hayalim var. Oscar'a ilk kitapta aşık olan bir karakterle beraber hayalim var. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Ben bizi sürekli meraka sürükleyip acı çektiriyorsun. Çok seviyorum böyle heyecanlamanızı, merak etmenizi falan filan. Yeni kitabın ismine geçiyorum. Kaç yaşındasın? Bunu bir sormuş birisi, 24. Biri Yıldızların Laneti kaç kitaplık bir seri olacak demiş. Bunun kesin bir cevabı yok.
Çünkü 3 kitap kesin var. Yani 3. kitap kesin olacak. Zaten ikinci kitabın bitme şeklinden anlamışsınızdır. Ama 4. bir kitap olsa mı olmasa mı kararsızım. Kurguma göre, yani beynimdeki kurguya göre 4. kitap çok müsait olabilir. 5. kitap kesin yok. 4. kitabın olup olmayacağını 3. kitap çıktığında sizlere söyleyeceğim. Sütlerim geldi. Ama tabii bunlar soğuk olmadığı için buzlarla... Aa, size buzlarımı göstereceğim. Çok güzel buzlar var. Bunları... Sigara gibi kokuyor buzdolabım. Neden? Kahveden dolayı mı bilmiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi kahveden, espressodan buz küpleri yaptım. Bunları kullanacağız bugün. Biraz kahve dökülmüş dolaba. Evet, kamerayı bir yere yerleştirdim ama iyi bir yer mi bilmiyorum. İlk önce espressomuzu yapacağız. Kahvemizi makineye koyalım. Şöyle makine ısına dursun. Dışarıdaki çalışma da bitti artık. Özgürce kahve yapabiliriz. Bardağımız burada, cam bir pipet. Bu bardak küçük mü? Bir tık büyük bir bardağı mı yapsam? Bardak bir tık sanki küçük hissettirdi. Büyük bir bardağı yapacağım. Tamam, böyle daha güzel oldu. Ya yeni kitabım çıkacağı için çok çok heyecanlıyım. İnşallah en yakın zamanda yeni kitabımı gösterebilirim sizlere. Hayırlı ve mübarek bir şekilde kitabı bitirebilirim, içini dışını her yerine. Buraya espressomuzu yapalım. Ortalık feci dağıldı. Çatalla buzları çıkarmaya çalışıyorum. Bir yanda espresso oldu. Burada kahvem var. Süt dökeceğim. İçimin bir sütünü aldım. Bir de bu badem sütünden aldım. Bununla yapacağım şimdi. Bakalım buzları çıkarabilirsem biraz erimelerini bekliyorum. Buraya atacağım. Oradan espresso ve süt koyacağım üstüne. Evet, her yerimi kahve yapmadan başarabildim. Buz küplerinden espresso kahvelerimi çıkardım. Üzerine badem sütü ekleyeceğim. Bu buzdolabında olsaydı daha iyi olurdu. Yeni aldığım için dışarıdan. Bir dahakine yeter artık ya. Ay. Üzerime döküldü birazcık. Şöyle yapalım. Sütümüzü ekliyorum. Şöyle badem sütümüzü ekledim kahvenin içine. Görüyorsunuzdur. Süt keşke soğuk olsaydı daha iyi olacaktı. Neyse. Üzerine de espressomuzu ekleyeceğim. Oldu. Kenarlarından dökülmesin. Görüyor musunuz bilmiyorum. Kamera neyi odaklıyor.
Badem sütlü ice latte'm artık hazır. Kahvem bence çok leziz oldu. Aşırı güzel duruyor. Tadına baktım. Tadı da gayet güzel. Badem sütünü çok çok severim. Şimdi kahvemin fotoğrafını çekeceğim Instagram'a atmak için. Şöyle şu atmosferde güzel bir fotoğrafını çekeyim. Hemen sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim. Bir yandan sorularınızı cevaplayayım. Bir yandan da kahvemi içmeye devam edeyim. Çok güzel olmuş bu arada kahvem. Biri ne zaman vlog gelecek demiş. Tam şu anda çekiyorum. İnşallah gelecek. Yeni kitap gelecek mi demiş. Evet gelecek. Adana'ya gelecek misin? İnşallah kitap fuarı olduğunu. Bu arada imza sezonu bitti arkadaşlar. Artık bitirdim gerçekten çünkü çok çok yoruldum. İmzalarım böyle bittikten sonra üzerinizde kalan çok büyük bir yorgunluğu var. O çok farklı bir duygu oluyor. İmzaları bitirdik sezon bittiği için. Yaz tatili var şimdi. Eylül'den sonra okullar açıldıktan sonra kitap fuarları açılacak ve o zaman farklı farklı şehirlerde imzalarımız olacak. İnşallah Adana'da da imzamız olur. Herkes bu hangi kitap falan demiş. Aklında tamamen farklı bir kurgu var mı? Evet var. Yazmayı çok çok istediğim bir gençlik kurgusu var. Kaoslu falan aşırı güzel bir kurgu. Çok seviyorum onu. İnşallah en yakın zamanda onu da yazarım ama yetişemiyorum artık gerçekten. Kapağı paylaşmazsan ölürüm demiş. Kapağı yakında paylaşacağım ve çok beğeneceğinize, işte destek vereceğinize inanıyorum. İnşallah desteğinizi esirgemezsiniz. Samsun'a ne zaman geleceksin? Valla Samsun imzam vardı. Sınav haftanıza denk geldiği için iptal ettim. Üniversite sınavı ya da LGS, liseye geçiş sınavı vardı. O yüzden iptal ettim. Yeni kitabının türü. Valla çok fazla kitabım var. Yeni kitaplarım arasında fantastik de var. Dediğim gibi gençlik kitabı da var. Hayırlısı. Biri çantan nereden demiş. Hangi çanta? Hatırlamıyorum. O story hangi çantayı taktım. Şu an aktif olarak yazdığın Yıldızların Laneti serisi dışında kitabım var galiba. Evet doğru. Wattpad'de Buz Krallığı adında bir seriye başladım. Buz Krallığı kadınlar için yazdım. Gerçekten çok güzel bir seri olacak. Sadece giriş ve ilk bölüm yayınlayabildim şu anda. Diğer bölümleri de zamanla gelecek. Onu bir yandan yazıyorum. Yine Wattpad'de Can ile beraber yazdığımız 13. Vampir kurgumuz var. Onu da yazıyoruz. Devamı gelecek. Aklımda yazmış olduğum, yani yazmaya başladığım bir gençlik kitabı daha var. Gençlik serisi, haberiniz olsun. Gençlik kitabı yani aşk, romantik, macera havasında. Yani Asel tarzında. İçinde dram, işte cinayet, o bu falan da var. Bu şekilde devam ediyorum. Herkes çok hızlısın yazmış. Bana aksine yavaşım gibi geliyor. Çünkü dediğim gibi gerçekten o kitabı, yani çıkarmak istediğim o kitabı çıkarmam gerekiyordu. <laughs> Birisi şey demiş, bizi trollüyor musun? Hayır vallahi kandırmıyorum. Gerçekten kapak var, inanmıyorsunuz ama. Buz Krallığı yeni bölüm ne zaman gelir, seni seviyorum. Dediğim gibi imza günleri çok yorucuydu. Her hafta farklı bir şehre gidiyordum. Hatta geçen hafta cumartesi günü günübirlik Sakarya'ya gittim geldim. Ertesi gün günübirlik Edirne'ye gidip geldim. Farklı bir şehre günübirlik gidip gelmek yoruyor. İmzalarda gerçekten çok yoruyor. O yüzden hiç böyle odaklanıp kitap yazamadım. Kitap yazacağım zaman odaklanmam gerekiyor.
Kurgularımı hazırlıyorum. Arka planda böyle yavaş yavaş yazıyorum. Ama böyle size bölüm bölüm atacak ya da önünüze bir kitap verecek kadar istediğim sıklıkta yazamıyorum. Gelecek. Çok yavaş ilerliyorum şu anda. Artık kendimi hızlandırma zamanı diye düşünüyorum. Bu aralar yapmaktan en zevk aldığın şey vlog çekmek. Sürekli vlog çekiyorum. Geçen vlog çektim. Tipimi beğenmediğim için yayınlamadım. Bugün de tipimi çok beğenmiyorum. Fıstık gibi olduk ama bir tipimi beğenmiyorum. Ama bunu yayınlayacağım, ne kadar beğenmesem de tipimi yapacak bir şey yok. Bir durum var. Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı haftası da yayın evleri, matbaalar hiçbir şekilde çalışmayacağı için o hafta böyle bir hafta 10 gün falan aradan iptal olacağı için hemen bu hafta içerisinde yeni kitabı çıkarma gibi bir durumum yok. Yeni kitabı matbaaya gönderdiğimde çıkaracağım ve sizlere de fotoğrafını paylaşıp duyuracağım. Soruların hepsi yeni kitap hakkında olduğu için ve ben de yeni kitap hakkında konuşabildiğim kadar konuştuğum için, çünkü daha fazla konuşamam. Daha fazla konuşursam çok fazla spoiler vermiş olurum ve vermek istemiyorum biliyorsunuz. Bakın bende ne var? Yurt dışında çokça gördüğümüz bu Kindle'ların Kobo'su var bende. Kobo Clara HD, bu şekilde mi okunuyor bilmiyorum. Ben bunu yıllar önce D&R'dan almıştım. Hatta annem hediye almıştı bana. Şöyle size göstereyim. Minik kutusundan çıkıyor. Hiç kullanmadım. Yani bir ya da iki kere falan kullandım. Şöyle minik bir e-okuyucu. Buradan e-kitap okuyabiliyorsunuz. Neden böyle bir şeyi çıkardım artık? Çekmecelerimi açtım ve bunu çıkardım. Hemen söyleyeyim. Kağıt fiyatları deli gibi artmaya başladı. Kağıda deli gibi zam geliyor. Bunun hiçbir suçlusu yayın evi ya da bir başkası değil. Çünkü dünya genelinde, sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde kağıtta ham madde eksiği var. Kağıdın ham maddesi bulunamadığı için de kağıt eskisine göre daha az üretiliyor. Paranız olsa bile alamadığınız zamanlar oluyor. Ve biz kağıdı dışarıdan ithal ettiğimiz için kurla beraber euro ile falan geliyor. Kağıt da bulunamadığı için ve yurt dışına sürekli zam yaptıkları için kağıdı da alamıyoruz. Aslında yurt dışındaki kağıtlara da kitaplara da zam geldi. Sadece bize zam gelmedi ama biz tabii ki de euronun etkisiyle falan çok ciddi bir şekilde hissediyoruz. Benim kitabım Asel ilk çıktığında ciltlisi 45 ya da 50 liraydı. 65 oldu, 75 oldu, 85 oldu. Şu anda 100 lira. Çok üzgünüm kitabım 100 liraya satılmasına. Ve bununla beraber diğer kitaplara da zam geldi. Hepsine zam geldi. Artık e-okuyucuları çıkarma zamanı. Ya yine normal kitap almaya devam edeceğim. E-okuyucuya direkt geçmeyeceğim. Ama yanımda kitap taşıyamadığım zamanlar ya da işte almayı düşünüyorum ama çok pahalı, hızlı tüketeceğim bir kitapsa buradan okumayı düşünüyorum. Dediğim gibi hepsini artık satın almayı düşünmüyorum. Eskiden 20 tane 30 tane kitap satın alırdım. Artık bir alışveriş yaptığımda 5 tane 10 tane falan kitap satın alabiliyorum. Eskisi gibi böyle çok çok kitap satın alamıyorum. Çok istediğim, kesinlikle evde olması gerektiğini düşündüğüm kitapları alıp Böyle hızlı bir şekilde tükettiğim diğer kitapları da e-okuyucudan okumaya karar verdim. Benimkinin markası Kobo bu arada. Hiçbir şekilde reklam değil. Henüz hiç kitabınız yok diyor. Kobo'dan alışveriş yap yazıyor. Hiçbir şekilde reklam değil. Kobo'yla D&R'la hiçbir alakam yok. Kendim yıllar yıllar önce annemin hediyesiyle almıştım. Tekrardan okumaya başlayacağım. Sizlere de haber vereyim dedim. Kullandıkça, okudukça gösteririm. Hangi kitaplar ekledim, hangi kitapları aldım. Normal kitaplara göre fiyatı pahalı mı, ucuz mu, uygun mu, nasıl kullanılabilir Kobo ya da işte yurt dışından Kindle falan alırsanız nasıl kullanabilirsiniz. Hepsinin detaylarından sonra bahsedeceğim. Hazır bu vlogda gelmişken bunu da göstereyim dedim. Böyle bir karar aldım. Kitaplar hakkında aldığım her kararı sizden de bahsediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle hızlı tatlı bir vlog çekmek istedim. Bunu böyle ofis dışına çıkardım. Çok daha fazla video çektim, vloglar çekeceğim ama bugün böyle bir soru cevap olduğu için sorularınızı cevapladım. Sizle konuştuğum bir vlog olsun istedim. Bol bol da konuştuğumu düşünüyorum. Nevrim döndü artık. Neyse ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kocaman öpüldünüz. Bay bay.